Fener gol gol gol.
Şampiyonluk geliyor.
Fener gol gol gol.
Şampiyonluk geliyor.
Fenerbahçe ve Bursaspor'un Ziraat Türkiye Kupası için karşılaştığı maçta taraftarlar on dokuz Mayıs stadyumunu hınca hınç doldurdu.
Gönüllerin şampiyonu Fenerbahçe'dir. Ne olursa olsun.
Bizim için Ankara Gücü neyse Bursaspor da odur. Kardeşlerimizi bugün e, maç boyunca gönülden destekleyeceğiz.
Türkiye Kupası finali heyecanını yerinde yaşamak isteyen taraftarlar ancak didik didik arandıktan sonra stadyuma alındılar.
Arabanıza bırakın gelin. Arabam yok ki, İstanbul'dan otobüsle geldim abi ya. Yani atsam M P üçüm var, onu da atarım. Cep telefonum var, onu da atarım yani atsam.
Polis amca, bir şey söyleyeceğim. Ee, onu kenara bırak, biz çıkışta alacağız, tamam mı?
Fenerbahçe bayrağı görürsem statta mı yakarım o stadı.
Aramalar sadece stat girişinde değil, tribün girişinde de yapıldı. Alkollü olduğu tespit edilen taraftarlarsa içeriye alınmadı.
Ağzım azıcık bira kokuyor, bir tane bira içmişim yani. dört saatlik yoldan geliyorum, içmeden nasıl geleyim be abi?
Fenerbahçe Galatasaray maçının ardından İstanbul'da yaşanan olayların tekrarlanmaması için Ankara Emniyeti final maçına özel olarak hazırlandı. Stat ve çevresinde adeta bir polis ordusu görev yaptı. iki bin beş yüz kişilik polis ekibine beş yüz özel güvenlik elemanı eşlik etti. Stat çevresi havadan da polis helikopteriyle denetlendi. Takım otobüsleri stada ulaştığında coşku en üst seviyeye ulaştı. Maça dakikalar kala şeref tribünü de diğer tribünler gibi doldu taştı. Bakanlar, milletvekilleri, başkanlar protokoldeki yerini aldı. Ankara'da oynadığı çeyrek ve yarı final maçlarını kazanan Fenerbahçe finali de kaybetmedi. Rakibi Bursaspor karşısında aldığı dört sıfırlık galibiyette taraftarının yirmi dokuz yıllık Türkiye Kupası hasretine son verdi. Maçın ardından Fenerbahçe taraftarları kupa sevincini şehir merkezlerinde kutladı. İstanbul'da ise kutlamaların adresi Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın on aydır tutuklu kaldığı Metris cezaevi oldu. Kutlamalar sırasında tatsız olaylar da yaşandı. Bazı şehirlerde Bursaspor taraftarları sevinç gösterilerinde bulunan Fenerbahçe taraftarlarına saldırdı. Başkentte ise Fenerbahçeli taraftarların üzerine fırlatılan bu döner bıçağı şans eseri kimseye denk gelmedi.